Bak bir tane bile açamazsan döverim. Hep aynı şey yapıp durma. Ha, çok güzel yaptın. Ha. Ha, yaptın da kimse görmedi. Ha, ha, ha. Ha. Hani? Çok biliyordun güya. Ha, pardon. Ya lütfen açar mısın güzel bir şeyi? Oğlum hep aynı şeyi yapıyorum bak. Destansı. Bu mu yani? Bu mu yani? Bırak sonuncuyu da ben açacağım. En sonuncuyu ben açacağım. Lütfen. Onu ben açayım. Ben açayım.
Tamam bekle.
Ha, ben açayım. Ne yapayım?
Sen
Ya söyleme. Mavi o bir kere.
ya nereden biliyorsun?
Hadi. Işık versin.
Ama bu da sonuncu.
Hadi artık yat.
Ben de gelmiş olmadı bu. Bana da on tane gelmiş olmalı.
Sarp yat artık içeri.
Ya ben de hediyelerime bakacağım ya.
Baktın. Hadi yatalım.
Bekle.
Üçe kadar sayıyorum.
Baba hediyelerime bakıyorum.
Beşe kadar sayıyorum o zaman.
Hediyelerime bakıyorum.
Bir, iki,
<laughs> Git yatakta bak hadi.
üç,
Uyku vakti geç oldu. Hadi bakalım.
dört. Nereye gidiyorsun?